Bir paket mayamı döktüm ve şimdi bir bardak ılık suyum var. 2 kaşık şekerim var ve bir bardak da sütüm var. Onu da döküyorum. Bu şekil. Evet, şimdi karıştırıyorum. Mayamın biraz erimesini istiyorum. Evet, çok yumuşak bir hamur elde ettim ve yoğurdum hamurumu. Şimdi ben bu hamurumu bir saat boyunca mayalanmasını bırakacağım. Bu şekil üzerine de kapattım. Evet, hamurum kabardı. Göz göz oldu. Ne kadar güzel şişti hamurum. Şimdi evet, çok yumuşak bir hamur. Zaten pastane poğaçası için bu kadar yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Evet, hamurlarımı beze haline getirdim ve hamurlarımı alıyorum bu şekil. Bu şekil birer kaşık peynirimi ekliyorum ve kapaklarını kapatıyorum bu şekil.
Hamurunuzun elinize yapışmamasını istiyorsanız bir tutam çiçek yağı sürün elinize. Aralıklı bırakın. Çünkü şişecek bezelerimiz. Evet, poğaçalarım hazır. Şu anda yumurta sarımı sürüyorum. Evet, şimdi poğaçalarım fırından çıktı ve mis gibi kokuyor. Çok güzel kızardılar. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Mutfağınızda mis kokular eksik olmasın.